Atakum Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Bizlere verdiği fidelerden çok çok memnun kaldık. Üretimi çok çok oldu. Hatta fazlasıyla çıktı. Ben pazara falan bile götürdüm. Kendi ihtiyacımı karşıladım ama fazlasıyla götürdüm.
Kesillik köyü üreticisiyim, tarım üreticisiyim. Hayvancılık yapıyoruz. Ekin ekiyoruz, arpa, mısır, buğday. Köyümün bırakmak, tarımı bırakmak istemiyorum. Çocuklarımı bakmak için tarım yapmak zorundayım. Tarımı bırakamam, köyümü bırakamam. Çok seviyorum.
Bahçe yapıyoruz. Fidan dikiyoruz. İneklerimiz var. Ondan inekleri götürüyoruz, getiriyoruz. Sütünü sağıyoruz, fazlasını satıyoruz. Yağsını yiyoruz, sütünü yiyoruz. Tavuk gaz yapıyoruz. İşte onlarla oyalanıyoruz, bahçelerini oyalanıyoruz, kazıyoruz, dikiyoruz. Durma yok, çalışma var. Tarla tabak ekiyoruz. Onlar ürünlerimiz bağlı oluyor. Aldıklarımız bağlı oluyor. Ha, gübre, mazot.
Üretemiyor, üretiyor, satamıyor ya.
Ondan üretiyorsun, satamıyorsun. Senin aldığın bağlı oluyor. Bizim sattığımız uygun şey oluyor.
Ekinle, mısırla bu şekilde üretimimizi yapıyoruz işte. Süt yapıyor, yoğurt, süt, pazara yolluyor, satıyor işte. İhtiyaçlarımızı görüyor. Atakum Belediyesi'nden yardım geldi işte. Allah razı olsun. Fidelerimizi gönderdi.